Bir şekilde ergenliğinin ortasına geldiğinde on beş yaşında e, evin yükünü sırtlayan, kardeşlerine de bakan, e, yas mı yaşadı devam eden, istismar mı yaşadı devam eden, e, şiddet mi gördü devam eden bir çocukken bir evlendirilme haberi geliyor. Senin evlendirilme kararını o evde kim verdi?
Annem verdi.
Nasıl bir dönem o?
Benim hep annem verir kararlara. Aslında şöyle, babam baskıcı ve zulümcü gibi gözükür. Ama annem de biter iş.
Ee, istediğin kadar anlat isteyeceğim. Ne oldu o dönem? Kim bu kişi? Hayatına nasıl dahil oluyor? Anne nasıl onaylıyor?
Bizim bir tanıdığımız insan var. Aile dostu denilen türden. Ben tanımıyorum, babamların tanıdım. Ben de tanıyorum tabii de. Ama anneme babamın birlikte işte oturmaya falan gelip gittikleri bir aile var. Onunla birlikte benim evlilik yaptığım eşim ticaret borsasında iş arkadaşları. Benim eşim diyor ki ben evlenmek istiyorum. İşte görücü usulü beni tanıştırın. Ee, eşim otuz yaşındaydı. Çok isyan ettim. Ben ağladım, istemedim. Burada benim teyzem var. Onu getirttim. Onu aradım, ona yalvardım. Eşiyle ikisine gelin beni kurtarın, ben evlenmek istemiyorum. Ama annem, adamı beğenmiyorsun değil mi? Adam işte yani böyle şimdi burada telaffuz edemeyeceğim kelimeler.
Nefesimiz tükenene kadar söyleyeceğiz. Çocuk gelin çok ikiyüzlü bir kavram. Çünkü çocuk ve gelin aynı hayatın içerisinde yan yana gelebilecek kavramlar değil. Adı üstünde çocuk. Bedenen, ruhen, yaşamsal tüm alanlara baktığımızda bir evliliğe, yetişkin bir hayata hazır olmayan birinden bahsediyoruz. Ayla de kendi hayatında bir çocuk gelin olduğunu anlatıyor. Aslında bu çocuk istismarını o da yaşıyor. Ve o yıllarda hiçbir şekilde evliliğe hazır olmayan bir çocuğun aslında nasıl bu hayata zorlandığını ve ruhsal olarak nasıl yükler, acılar taşıdığını hepimizin görmesi gerekiyor.
Sanki evcilik oyunu gibi.
Hı hı.
Evcilik oynuyormuşum gibi. Koskocaman bir adam. Ve sen ne kadar çocuk da baksan çocuksun yani. Ee, yapıyordum tamam, yemek yapıyorsun, ev süpürüyorsun falan ama e bir de bunun şeyin var, biyolojik yaşın var, anatomin var, gelişmen var, gelişmemen var. Yani bir de bilgilendirilmemişsin, hiçbir bilgin yok. Hiçbir bilgin yok. Çocuk nasıl olur, çocuk olduktan sonra ne olur, vücudun neresi değişir, ne olur, ne biter. Hani öyle bir ön bilgi de yok. Hadi evlendik gittik yani.
Şunu söylüyorsun aslında, beraber de söyleyelim. Bir çocuğun bedeni Dünyaya bir çocuk getirmeye, aksini söyleyenlerin cehaletine aldanmayın, hazır değil. Bir çocuk ruhsal olarak çocukluğunu bitirmediği için bir yetişkinlik simgesi olan yetişkin ilişkilerine, evliliğe hazır değil.
Evet.
Değiştirmemiz lazım. Aslında ergenliğinde bir kızsın. Bir kız çocuğu olarak nasıl hissediyorsun kendini?
Ya hissizleşiyorsun, yani hiçbir şey hissetmiyorsun. Küçük kadın oluyorsun, büyük kocaman ev, küçücük kadınsın. Herkesin beklentisi var. Sen gelinsin çünkü. Ama çocuksun içeride de. Yani böyle kendi kendime evde ben böyle <laughs> boyalanmayı, cilalanmayı şeyi çok severim. Kendimle oynardım, kendimle eğlenirdim. Biri geleceği zaman hemen gider yıkanırdım. Ee, bir çocuk bulurdum sokaktan, onu getirirdim eve. Onunla zaman geçirirdim. Çocuk gibiyim ben şimdi. Ben şimdi yaşayamadım çocukluğumu yaşıyorum. Yaşayamadım lezzetleri yaşıyorum. Yaşayamadım tatları yaşıyorum. Belki de onun içindir. Yani belki ondandır. İçimdeki çocuğu yeniden yaşattım, yeniden dirilttim. Ölmüştü ama şimdi tam tersi.